Arkadaşlar biz şişemize azıcık su doldurduk. Şimdi bunun içine toprağımızı koyuyoruz ve ıslatacağız. Çamur yapacağız orada, değil mi?
Ha, hemen yapalım.
Evet, getir bana, ben çok az koyayım.
Getirdim ayağımızın altına.
Evet, kapağını açalım. Çok az koyacağım.
Şimdi dökelim. Çamurlu bir su yap.
Tamam. Şimdi onu karıştır bakalım Zeynep.
Şimdi karıştır. Karıştır Osman.
Ama onun içinden dışarı çıkarmayın, tamam mı? Yoksa yerler çamur olur, temizlenmez.
Oye.
O ne?
Ay. Ay, hep çamur oldu elim.
Bir şey olmaz, yıkayacağız.
Bak.
<laughs> Kirlenmek güzeldir değil mi Osman?
<laughs> Iy, çok kötü.
Ay! İçine istiyorsanız biraz daha şey koyun, toprak.
Tamam, koy. E, toprak koyalım azıcık da.
Evet, koyun.
Azıcık toprak ekleyelim. Yey.
Evet, hava çok güneşli. Belki havuzu kurarız, ne dersiniz?
Evet, rüzgar da hiç yok.
Evet.
Azıcık daha kum dolduralım. Ay, ayağım, ayağım.
Allah, ne oldu Osman? Osman! <laughs>
Ay. Hemen hepsini dolduralım.
Osman'ın ayağına takıldı ve Osman yanlışlıkla düşürdü.
Hemen hepsini doldurduk. Şimdi azıcık daha bir tane toprak yapalım.
Doldur doldur.
Karıştıralım. Böyle bir çamurlan.
Peki Zeynep, ben sana bir soru soracağım. Burayı kim temizleyecek?
Tabii ki de Osman.
Osman, sen mi temizleyeceksin burayı?
Aa,
Osman temizlemeyecekmiş Zeynep.
Osman temizleyecek. Osman da.
Ama neden Osman temizleyecek? Sen de oynuyorsun bak.
Ay, çok zormuş.
Beraber temizleriz.
Belki çamurlu su yapabiliriz.
Ay yok yok yok, yapmayalım. Yerler çok pis olur o zaman.
Hava çok güneşli. Bir de havuza girmek daha iyidir.
Evet.
Havuz yanar.
Yanmaz canım olur.
Abi, abi
Saçına dökeyim mi?
Hayır hayır hayır.
kapadı. Azıcık daha toprak ekleyelim.